Aşırı mutluyum ya. Bu kırmızı balonlar çok güzel değil mi? Bir dakika. Dün bana aşkım bu kırmızı balonu aldı ve ben şu an dünyanın en mutlu kızıyım. Ve bu dünyanın en mutlu kızı bugün akşam rutinini çekiyor. Şimdi kartlarımız yanımızda. Evimizin anahtarını alıyoruz. Sizi evde bırakacağım ya. Çünkü orada asıl odam spor olsun. Bugün kalça günü. Oradan markete giderim. Orada da siz evde dinlenin. Sizi buraya park edeyim. Eve gelince akşam yemeğimizi hazırlayalım. Cilt bakımımızı yapalım. Yani Elif'in akşam rutinini görün ama ben gelene kadar bekleyin. Zaten sizin için bir saniye, benim için bir saat. Ben duştan çıktım. Sadece vücudumu yıkadım. Şimdi bir de yüzümü yıkayacağım. Hemen reklam değil ama La Roche'un bu yüz temizleme jeli mükemmel. Şu an çok fazla tüm beynimdeki hücreleri kullanamıyorum. Çünkü acıktım. Spordan çıktım. Ve oh, bu da açamadım. Ve daha ne olsun zaten. Açım ve Allah. Susayım değil mi ben? Susayım ki konuşmaya da yormayayım beynimi. Hemen şu cildimizi temizleyelim. Tertemiz olsun, sonra tavuğumuzu soteleyelim. Soslayalım. O bir yarım saat beklerken dinlenelim. Siz ne yapıyorsunuz? Şu an gününüz nasıl geçiyor? Acaba beni hangi saat diliminde izliyorsunuz mesela? Merak ettim. Yazabilirsiniz yorumlara. Ben hemen bir kulaç atayım şu suyun altında. Geliyorum. Geliyorum hemen. Şöyle bir dudak maskesi var. Küçücük. Çok tatlı. Azıcık bunu dudağıma süreyim. Nemlendirmesem mi? Çünkü akşam daha detaylı bir cilt bakımı... Ama nemlendireyim. Bu kadar düşünme Elif. Çok azıcık bundan kullanacağım. Şimdi tavuğumuzu soslayacağız. Çok fazla vaktim yok. Normalde geceden yapsam daha iyiydi. Çünkü bu hindi. Hindi olunca biraz daha sert oluyor. Formu. Formu mu? Yapısı. Böyle de ben sevmiyorum. O yüzden şu süt. Yoğurt da daha da yumuşak olur ama yoğurdum yok. Birazcık sweet chili. O kadar güzel. O kadar seviyorum ki. Tabii açabilirsem. Hah, açtık. Birazcık sweet chili şekerim. Hop böyle. Bu çok güzel olacak ama yanına pilav yok. Eskiden biliyorsunuz hani bu sağlıklı videolarıma veya yemek videolarımıza bakın. Full sağlıklı olduğunu zannediyorum ama yanına bu kadar porsiyon işte makarna, bu kadar porsiyon pilav, bulgur. Ya olmaz öyle işte, veremiyorsun kilo. Kilo vermekten ziyade öyle sağlıklı beslenmiş <laughs> olmuyorsun. Biraz dengesiz oluyor. Şimdi biraz çok azıcık burger sos koydum.
Canikom buna baharat ne koysak? Köri koyalım. Buradan sonrası tamamen benim şu anki vibe'ıma ve şu anki hayal gücüme bağlı. Mesela elime ne geldi? Kajun. Biraz kajun koyacağım o zaman. Demek ki kajun da bu sosta var olmak istiyor. Sonracığıma birazcık, bu neymiş? Kimyon var olmasın. Biraz zencefil tozu koymak istiyorum. Bunu bir açsın şöyle bu zencefil. Sonra birazcık da hayatım ne koymak istiyorum biliyor musun? Toz biber koymak istiyorum. Bu da bir renk versin buna. Şöyle canlansın bu. Sanırım koymak istediklerim bu kadar. Şimdi zeytinyağı. Onu almayayım. Şuradan koyayım. Sana şekerim birazcık. Böyle döküyorum. Çok döküyorum zannetmeyin. Dibinde çok az kalmış. Minik minik geliyor. Zaten şimdilik yeter çünkü tavayı da biraz yağlayacağım. Şimdi bunu karıştıralım. Açalım, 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 açalım. Ve kapatalım. Tamam. Türk kahvesi mi içsem yemek hazır olana kadar ya. Şu yorgunluğumun üstüne. Ama kötü bir yorgunluk değil. Keyfi ve isteyerek var olan bir yorgunluğum var. Spordan ötürü. Çok mutlu bir yorgunluk. Hop. Tüm yorgunluklarımız böyle olsun. Bu arada bu hazır. Şimdi bunu dolaba koyalım. Salata da hazır zaten. Yani salata dediğim yeşillik, tere ve taze soğan koyacağım. O sotelenirken hayatım biz bir dinlenelim. Gözlüğümü taktım. Tavuğun birazcık böyle soslu bir şekilde beklemesi için 15 dakikası daha var. Saat 19.53, işte 8'i 10 geçe gibi falan tavuğumuzu alır pişiririz. O sırada da Netflix'ten izlediğim bir dizi var. Ona devam edeceğim. Bir bar yiyeceğim. Protein bar. Ve su içeceğim. Bugün su içmediyseniz hemen su için. İçtiyseniz de için. Dinleneceğim. Bakın ya şuna, kırmızı kırmızı görünüyor arkadan ya. Çok mutlu ediyor beni. Ama koltukta oturmak istemiyorum. Tam olarak nerede oturmak istiyorum biliyor musunuz? Bu köşede. Buradan dizimi izleyeceğim. Huzur. Ya huzur dolu bir 15 dakika.
Leyla, güvenli sandığı bu Ömerli suda tam 10 yıl boyunca az gitmiş, uz gitmiş, yere tepedüz gitmiş.
Ya size de oluyor mu?
Bu yolculukta hem köklenmiş hem filizlenmiş.
Romantikimsi böyle. Ya kiraz mevsimi, kiralık aşk vibe'ındaki dizileri izlediğiniz zaman böyle hayatı daha da romantize hissediyor musunuz?
Ancak zamanla görmüş ki hikaye o kadar da muhteşem değilmiş. Galiba Urfa'da Tolstoy söylememiş bu arada.
Ruhumun o 13 yaşındaki Elif'ini galiba 50 yaşına da gelsem kaybetmeyeceğim.
Ama zaten kim söylediğinin de önemi yok yani. Anlat.
Böyle bir anekdot geçtim işte, bu kadar.
Kötü bir
Senin için tabii ki de gökyüzüne bakarım aşk bahçem. Dur. Ya benim gökyüzüne bak diye araman kadar tatlı bir şey yok. <gasps> Gökyüzü pembe.
Senin gözünü.
Aşkım kamerayı kayıt altındaydı. <laughs>
Dedim ki senin gözünü de.
Ben götünü anladım.
Peki bu pembe mi turuncu mu?
Bence nar çiçeği.
Fener alayı varmış 19 Mayıs Pazartesi.
Aşkım cidden gökyüzü çok güzel.
Uçurtma etkinliğine gidelim.
Gidelim bir tanem. Ben tavuğu o zaman ocağa koyuyorum.
Geliyorum ki ben.
Tamam, hemen ocağa koyuyorum aşkım.
30'dan geriye say evdeyim, hadi öptüm.
30, 29, 3, 2, 1, 0. Hadi bekliyorum.
Aşkım turuncu gökyüzü.
Turuncu cidden, bir daha gökyüzüne bir daha bakayım, sonra koyayım ocağa.
Adımız miskindi.
Aşkım çok güzel gökyüzü ya. Sesin yine müthiş. Şunu düşürdüm ya. Miskin Taha, kapatıyorum.
Herkes gökyüzünü çekiyor. 7'den 70'e.
Çeker tabii, gökyüzü her zaman o kadar güzel görünmüyor ki. Ama bence her anı çok güzel. Beni biliyorsun da benim şimdi tavuğa odağımı vermem gerek. Öptüm şeker.
Hadi görüşürüz.
Bye. Şimdi Taha geliyor. Hemen tavuğumuzu ocağa koyalım. Acaba hangi tencerede pişirsek iyi olur? Düşünüyorum. Karar veriyor muyum? Veriyorum, tamam. Tavuk. Önce tavuğu alacağız. Ben diyorum ki bu taze soğanlarım var benim. Temizlediğim ve kutuladığım. Biraz taze soğanla pişirelim. Daha da güzel olsun. Tabii önce şuradan bir tencere alalım şekerim. Ot adımız miskindi bizim. Dilime doladı. Hop, tavuğu kaldıralım. Aa, iyi ya, sütü biraz çekmiş. İlk koyduğumda daha şeydi. Buna sevindim ve güzel kokuyor. Daha da çok sevindim. Gerçekten hindi daha ağır kokmuyor mu ya? Şekerim, bunu yağladık.
Ocağımızın altını açıyoruz. Bu arada bu saatleri çok severim. Ay elim yanıyor kız. Ocağımızın altını açtık. Şimdi bir çatal yardımı ile tavuklarımızı koyalım ama önce bu yağ biraz ısınsın. Öyle koyalım. Şimdi şu makasla taze soğanlarımızı kık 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 içine ekleyelim. Hop. Hop. <gasps> Taha geldi. Dındırı Taha geldi. Aşkım. Ne oldu? Taze soğanlarımızı ekliyoruz. Taze soğansız hiçbir şey sevmem. Bu çok güzel olacak böyle.
Bak alın teri bak tarhana gibi kokuyor burası.
Hayır aşkım, doğru anla.
Çok güzel kokuyor. Bak üstündeki komple ıslak görüyor musun?
Gerçi tarhana güzel.
Hayır üstündeki hayır canım dokunma.
Öpeyim mi seni? O zaman hemen bıcı bıcı. Ne aldığını anlatır mısın?
4 kutu.
Ya size bir şey diyeyim mi?
4 kutu.
Ben geleceğin en iyi babasıyla evlendim. Çok iyi bir baba olacak.
İndirimdeydi ama.
Anlat.
Elim titriyor.
İndirimdeydi ve koli koli ne aldın anlat.
Bir tanem indirimdeydi.
Mesela ben bir şeyi beğeneyim ve seveyim, tamam mı? Taha ondan bir sürü alır.
Max ama arkadaşlar bu.
Berent izliyorsan senin yüzünden düştü bu çukura.
Hayır Elif Pepsi Max'ı seviyor diye aldım.
Gerçekten mi?
Sevmiyor mu aşkım? Yalan mı söylüyorum? Sakın çok terliyim. Şu kafama bak.
Alın teri.
Alın teri çalıştım geldim. Çok yorgunum ama ya.
Hemen bir tavuk senin kaslarını güçlendirir.
Benim.
Bir de çok güzel hurma ezmesi yaptım.
Pulav var mı?
Hayır, pilav yemeyeceğiz.
Pulav tam buralık ama.
Ama yemeyeceksin. Olmaz.
Kara buğday patlı.
Hah, o olur. Yanına bolca tere de ekleyeceğim.
Bir basmati olmaz mıydı peki?
Olmaz. Hayır. Yemeyeceğiz.
Ben yemiyorum, gidiyorum.
Şımarma sen bıcı bıcıya.
Bir tanem bütün vücudum.
Kıyamam. Hemen duşa gir ya.
Hey Siri.
Hemşire.
Müzik çal.
Gerçekten.
Elif.
<laughs> Şimdi birazcık daha taze soğandan ne zarar gelir? Çok severim. Kameranın açısı da Taha'nın olduğu yerde kaldı. Of ya, evet Taha gelince var ya neşem 10'dan 100'e çıkıyor. Hani 100 wow bir katsayı, tamam mı? 10 üzerinden hep 10. Ama Taha olunca 100 böyle hani patlama, neşe patlaması oluyor. Şimdi buna birazcık su ekleyeceğiz şekerim. Sonra bu pişecek. Patlak da koyacağız yanına. Yeter. Ya pilav haklı biliyor musunuz? Pilavla çok iyi olur ama olmaz. Pilav iştahımızı açıyor. Hiç olmaz. Bunu dolaba koyalım. Aşırı azıcık erişte yapıyorum. Sebzeli erişte. Ama cidden bayağı az. Şu kadar falan da onu yapıyorum.
Suyumuz da kaynadı. Zaten tavuk hala pişiyor. 5 dakikada olur. Ben herhalde maksimum ondan alsam alsam sadece 2 kaşık alırım. O da çok sevdiğim için. Pilav olsa hiç almazdım da. Çok azıcık bundan alırım. Normalde ben şöyle yapmıştım bakın. Yeşillik ve işte bunlardan, patlaklardan ama haklı ya. Şimdi yani tavuğun yanına da bu daha güzel olur. Görmüş olduğunuz bu tombiş tabak Taha'nın bolca eriştesi var. Görmüş olduğunuz bu tabak da benim. Şurada sadece bir kaşıkçık var, o kadar. Geri kalanı tavuk, buğday patlağı ve yeşillik. Bu da tombişin tabağı. Bize afiyet olsun. Şimdi Ta çamaşır makinesini çalıştırmış. Ben de çıkanları kurutma makinesine koydum. Ama önce şunun suyunu boşaltalım. Geliyorum hemen oraya. Şimdi Türk kahvem hazır. Dizimi de açtım. Çok mutluyum. Bayağı mutluyum. Tada! Çok mutluyum. Şimdi size önemli bir soru soracağım. Bardaklarınızı dizerken dolaba böyle mi koyuyorsunuz yoksa ters çevirip mi? Ben böyle düz koyuyorum. Çünkü ters çevirirsem o yüzeyindeki toz sanki bu ağız kısmından girer gibi geliyor. O yüzden bardaklarımı düz bir şekilde koyuyorum. Bu arada nasıl ki kışlıktan yazlığa geçiyorum ya mesela kıyafetlerimde. Şimdi bardaklarda da kışlıktan yazlığa geçmem lazım. Yani bu kupaları kaldırayım ki. Birinci kaldırma sebebim yazın büyük bardaklar kullanacak olmam buzlu kahveler için. İkinci sebebim de şu. Şimdi bunları göz önünden kaldırırım, tamam mı? Havalar soğurken bu kupaları bir çıkartırım. Unutacağım ya bazılarını. Beni bir mutlu eder. <gasps> Çok mantıklı. Kesinlikle yazlık kıyafetlerimi çıkarttığım gün bütün bu kışlık kupaları da üst dolaba koyacağım. Böylelikle önümüzdeki kışa çok heyecanlı bir şekilde kupa konusunda giriş yapmış olacağım. Ama şimdi hem kamerayı tutup hem bunu yerleştirmek beni yoracak. O yüzden bunu yerleştireyim, sonra görüşürüz. Ve günün o anı mutfak tertemiz oldu. Şimdi de benim tombişim aşkım telefonu elime tutuşturdu. Ya ben market alışverişi ne unutuyorum. Yani öyle değil de şöyle. Evde mesela diyelim ki süt bitmek üzere, tamam mı? Ben unutuyorum. Markete gidiyoruz mesela. Aa süt bitecekti demiyorum. Onu unutuyorum. Sonra süt bitince diyorum ki aa süt bitti. <laughs> Taha da artık alıştığı için bu özelliğimi şey yaptı az önce. Elif bak, ben şu an online'dan seçtim her şeyi. Sen de bir bak, istediğin ihtiyacımız olan bir şey var mı? Ona göre sipariş oluşturalım diye. Şimdi O yüzden ne eksik onun siparişini oluşturacağız ki yarın gelsin. Sonra da bir cildimizi yıkarız. Yine bir uyku öncesi cilt yıkaması. Dişimizi fırçalarız. Sonra da uyuruz herhalde. Saat 12 olmuş kızlar ya. Süt, salça. Bir dakika. Bu Taha'nın telefonu. Benim telefonum nerede? Ben sanki notlarıma yazmıştım bir ara. Ne ihtiyaç var diye. Bakalım, avokado aldık. Muz almayacağım ya. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Muz olunca ben diyorum ki bununla bir kek yapayım. Sonra diyorum ki bu şimdi tahin ve pekmezin içinde çok güzel olur. Ya muzu olabildiğince sağlıksız şekillerde yiyorum. Pırasa alacağız. Karışık sebze alacağız. Damla çikolata alacağız. Tamam, bu kadar. Şarjım bitiyor. Ben size şarja takayım. Sonra bunu halledip dişimi fırçalayıp uyuyayım. Nasıl bir akşam rutini çektim? Sanki bütün bir günümü çektim gibi hissediyorum. Hiçbir şey çekmedim <laughs> gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Bayağıdır da vlog çekmiyorum ya. Birazcık paslanmışım sanki. Neyse. Sizi çok seviyorum. Artık şarjım da bittiği için bunu şarja takayım. Zaten saat 12. Yarım saate uyurum. İyi geceler. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın.